Selam dostlar, yeni bölüme hoş geldiniz. B D V ile bölümümüze başlıyoruz. Gidelim altarımızı alalım. Bakalım gelen var mı karşıdan. Bir asas dönecek şimdi diyecektim. Warrior döndü. Aldım. Devam edelim bakalım. Güzel. Malzemeyi aldık. Teslim edelim gelelim. Bizimkiler kırmış geçirmiş galiba ya. Ki bakıyorum evet. Şöyle gidelim. Muhtemelen toparlanırlar, inerler, bir daha denerler. Biri gitti. Birliğe vuralım. Piri'yi dövelim biraz. Scream'e vurayım belki tutar. Lan. O da gitti. Altarı alalım götürelim. Bitti zaten ya. Bunları yendik. Rahat geçti. Şöyle alalım. Hemen götürelim. Bakayım hatta altı kişi kalmış. Bitti. Çok rahat temiz bir B D V oldu. Evet, kazandık arkadaşlar. Turambar ve Combo Star'a buradan selam olsun. O değil de Maganda bu kesti üç saniye olarak atacak YouTube'da. Video kısa kalacak demiş. Ee, Combo Star'da Maganda bize at YouTube'a demiş. O zaman bana da atmak düşer. Kısa öz temiz dedim ben de. Şöyle iki kişi kaldılar zaten. Kazandık. Çıkışta eksimize bir daha bakarız. Şunları taşıyayım geleyim ben. B D V sonunda görüşürüz. Yüzdemiz şu an seksen sekiz nokta otuz dört. seksen dokuza yakın bir şey olur. Bir de kabak çıkmış şu etkinlik var. on beş milyon da oradan alırız. Şimdi hemen çıkıp oraya gidelim hızlıca. üç tur boss kesiyoruz. Her birinden beş milyon küsür eks veriyor. Şöyle bakayım eksime. yüzde seksen sekiz nokta doksan bir oldu. Şu kabağa gidelim hemen keselim. Selam dostlar. J R geldik şimdi. Şöyle partiye bakıyorum. Bir tane mage'imiz var. Çok güzel. Ne zaman basmışım ben ya? Neyse. on altı dakika diyor. Bakalım presler.
bir, iki, iki Warrior, üç Rogue, bir Mage, iki biri. Tamam. İnşallah kazanırız. Bakalım ne olacak, nasıl gidecek. C C'miz var mı? Bir tane D B'miz var. İnşallah şu arkadaşımız. Basalım hemen. Şunu basalım. Şunu basalım. Şunu basalım, girişelim. Bakalım buff var mı? Sanırım yok. Neyse, sağlık olsun. Dual D B aynı. Evet. Şöyle şunları keselim. Biz odayı temizleyelim. Bu arada P M atıp destek olan Leon Tork'a buradan selam olsun. Şöyle keselim mobları biz. Ee, Deva'ya inerken tekrar kaydı açayım ben. Deva'ya geldik şimdi. Bakalım boşsa inşallah gelmezler. Keseriz, hızlıca bitiririz. Şöyle bakıyorum. Gelen giden yok gibi henüz. Şimdi biz şuradayken bak gelecekler. Şöyle başlayalım bakalım. Kestik ama bakalım ne oldu bilmiyoruz. K S gitmiş olabilir. Her şey çıkınca belli olacak. Bırakma dediler, bırakmadık vallahi. Muhtemelen kaybettik. E S diyor herkes. Şöyle bakayım. Aynen kaybetmişiz. Neyse, sağlık olsun. Başka sefer artık. U T C geldik şimdi arkadaşlar. Umarım çeker. Birazcık geç tıkladık. Şöyle bakalım içeri girebilecek miyiz? Hadi. Al bizi. Vallahi girdik. Çok temiz. Giremeyeceğiz zannettim. Çünkü böyle bir otuz beş kırk saniye geç tıkladım. İçerideyiz. Buradan Mekatronika'ya selam olsun. Aboneymiş bana, sağ olsun. Teşekkür ediyorum. YouTube'dan abone olup beğensinler lütfen kardeşimi demiş. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Şöyle gidelim. S V S C'mizi basalım. Evet bakalım, umarım parti buluruz. Şöyle keselim, başlayalım. Partimiz yok gibi şu an. Herhangi bir hareket yok. Bakalım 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 bakalım. Hadi.
Henüz parti bulamadık. Ya bulamazsak da artık yapacak bir şey yok ya. Neyse ona razıyım artık bundan sonra. Yok vardı yoktu. O triplere giremem. Böyle kesmeye devam edelim. Lan kutu bende kalıyormuş tek başıma. Çok tatlı olur. Ada parti. Bakalım. Yok. Kafamızı bastık. Kılıcımızı bastık. İki tane priestimiz var. Dur lan. Heh. Buff yok mu acaba ya? Bir yazayım partiden bakalım. Yok gibi. Neyse sıkıntı yok. Şimdi geçen haftadan ne geldi? Burayı kapatalım. Geçen haftadan altı tane geldi. Şimdi bu odadan iki almışız. Bir bundan alırız. Belki iki kesin değil. Üstüne biriktireceğim bakalım. Kaç tane? elli veya yüz tane olunca kıracağız. Bas. Hah. Artı varmış. Oğlum çok geziyorsun sağa sola ya. Var ya. Neyse dostlar biz bunları bir keselim. En son mob düşerken tekrar ben kaydı açarım. Buradan itibaren hızlandıracağım bu sefer de.
Evet dostlar. Moonlight düşürdük partice. Mad Galadriel'e düşmüş bizim partiden. Ben de iletişime geçersiniz diyor. Şöyle kesmeye devam edelim. Ne kadar bilmiyorum. Payımıza ne düşer onu da bilmiyorum. Sürekli ölüyoruz. Bunları basalım. Ölmek istemiyorum artık. Şöyle bakalım. Aynen. Mad Galadriel Moonlight. Bakalım nedir ne değildir ne kadar. Hawks Captain mesaj atmış. Ee, dur şunu da kestik. Bitti. Şöyle bir tona gidelim. Bitirdik. Kalkanı istedi arkadaş. Bu T C'deyim, geleceğim. Evet. Moonlight ne kadar bilmiyorum. Oradan payımızı alırız. Ben iletişime geçersiniz demiş. Mad King Price'dan bakayım Moonlight'ın ne kadar olduğuna. Şu galiba. Search. Aynen. on dört G B diyor. Oy gayet iyi. Güzel para gelir buradan. Valla temiz oldu. Şu zımbırtıdan da yedi tane aldık. Şöyle üstüne ekleyelim. on üç oldu. Biriktirmeye devam ediyoruz. yirmi beş milyon eksimizi alalım şimdi şuradan. Yes diyelim. yirmi beş milyon eksimizi de aldık. O zaman videonun devamında görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar. Turambar'dan aldığımız, nerede o kalkan? Aynen şu kalkan. Arao kırk kalkanı Hawks Kaptan'a veriyoruz. Şöyle trade'ini attım. Şöyle trade diyeyim. Zaten istemişti P M'den de. Şimdi oyunda denk geldik. Hep O ikideyim demişti. Verelim bizden çıksın. Benim ihtiyacım yok. Şöyle kabul et dedim. Şöyle verdim, benden çıktı. Güle güle kullansın. Bir tane abisken verdi. Verme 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 verme. Neyse. Verdik gitti arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Videonun devamında görüşürüz. Dostlar şimdi videoya geç girdim. Moonlight'ı satmışlar. Biraz ucuza satmışlar. Buya gitmiş. yüz on sekiz nokta beş yüz para geldi. yüz on sekizden para aldım. Mad, Mad King'den. Sağ olsun, emeklerine sağlık. Sattılar, bölüştürdüler. Herkesin payını veriyorlar. S S aldım demiş.
Öyle yani yüz on sekiz M kazandık bu bölümde. Gayet temiz oldu. Selam dostlar, J R'ye girdik şimdi. Şöyle bakalım. Partimize bakalım. Güzel. Güzel. Ah bir de mage'imiz olsa var ya süper olacaktı. İki tane D B'miz var. Olsun. Yapacak bir şey yok. S C basarız gerekirse. Gidelim keselim bakalım. İnşallah kazanırız. Bak şu nick de çok güzel nick. sıfır. Şunu bas, şunu bas. bir, iki Warriors. Tamam. Neyse, sıkıntı yok ya. Güzel asasımız var. Okçumuz var. üç okçu bir asas. İyi, iyi. Şöyle keselim hızlıca. Bu odayı temizleyelim arkadaşlar. Şu diğer üç odayı da temizleyelim. Deva'ya inerken ben tekrar kaydı açayım. Evet, Deva'ya geldik. Düşe kalka geldik. Çok kolay olmadı. Deva boş diyorlar. Şöyle gidelim bakalım kesebilecek miyiz? Hemen şöyle atak yapalım. S C'leri de bastım son otuz dakika kala. Mecbur bastım çünkü buff'ımız yok. Kazanalım. elli milyon eksi alalım. Yüzdemiz doksan bir oldu dedim. Ha bak kesip gold bar aldı millet. O kadar geç geldik yani. Neyse keselim bakalım. Adamlar geldiler. Şöyle girişelim bakalım. Birini indirdik şöyle. Z'den oynayalım. Dolduruyorlar sürekli. Birini daha indirdik. Şöyle gidelim geri. Evet kazandık dostlar. Deva'yı kesemedik. Müsaade etmediler. Zaten zorlanıyorduk. K S için beklediler ki hala bekliyorlar. Onun için kesmedik. yirmi bir saniye kaldı. Bu arada P M atıp destek olan San Lorenzo, İnşallah doğru okuyorumdur. Sweeping, Oppressive ve Florence Nightingale'a selam olsun buradan. Şöyle eksimizi de alalım. Bakalım yüzde doksan nokta yetmiş üç. Az kaldı. Rep basmamıza ne kadar kaldı? bir milyar eks var ya. Aynen. bir milyardan daha az hatta. Şöyle çıktık, yüzde doksan bir nokta yirmi bir olduk. Hiç görevimiz yok. Sıfır. Her şeyi yaptım. Dibini sıyırdım böyle. Yavaş yavaş geliyor. Reb üç olacağız inşallah. Sıkıntı yok. Videonun devamında böyle bir para kazanabileceğimiz bir şey deneyeyim diyorum. Videonun devamında görüşürüz o zaman.
Selam dostlar. Videonun sonundayız. yüz tane Dark Fragment of Sloth kıracağız. Normal fragment kırayım dedim. Normal fragment hiç yok sunucuda. Bir tane bile yok. Onun için Dark Fragment'te en son kaldığımız yer burasıydı. Şöyle göstereyim. Normal fragment yok. Şundan yüz tane kıralım. Bize bir buçuk G B'ye mal oldu. Üstümüzde yirmi dört M var. Bankaya koyarım ben onu. Hesaba kitaba karıştırmam. Şöyle başlayayım kırmaya. Artı beş. Şelimizi attı direkt. Şöyle devam edelim. Bakalım kar mı yazacak, zarar mı yazacak göreceğiz. Silahları basarım yine ya. Şunları da aslında bir buçuk M falan ediyorlar. Neyse değerlendiririz. Şunlar para etmiyor. Bunlar hiçbir şeye yaramıyorlar. Onları geç. Şöyle hızlı hızlı kıralım. Kır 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 kır. Bunları atma işte ya. Ya bir şey denemek istiyorum. Bin tane Black Gem denemek istiyorum aslında ama. Bakalım ileride öyle bir kötü niyetim var. bin Black Gem gibi. altı buçuk G B'ye mi ne denk geliyor bin Black Gem? Ama zarar ettirmeyecekmiş gibi geliyor. Bakalım. Şöyle çantamız doldu. Ben hızlıca boşaltıp geleyim. Priest ve Mage Shell'leri sattım. Warrior ve Rogue olanları bankaya koydum. Silahları da bankaya koydum. iki M para geldi. Bu arada P M atan arkadaşa selam olsun. Hi guys YouTube demiş. Nick'i nasıl okunuyor bilmiyorum. bir O O doksan iki O on yedi. Var mı bir numarası? Ben mi anlamadım? Yok, anlamadım. Şöyle bakıyorum, yine anlamadım. Şöyle kırmaya devam edelim. Hadi be, güzel bir şeyler at. Bu G B atıyor muydu acaba bu? Onem atar, sevindirir. Helenit para ediyordu galiba. Helenit atabilir. Onem geldi.
Şunları falan direkt potçuya sattım valla. Hadi lan bir şey kalmadı ya. on beş tane daha bundan atarsan tamam paramız çıkıyor on dört tane daha atınca. Bunlara hep artı basacağım. Gelen parayı da orada kullanırız olmadı. Zaten yirmi dört M var. Buluruz bir şekilde basarız ya, sıkıntı olmaz. Hadi. Impact mi? Impact. Güzel satılır. yirmi üç M falan artı yedisi. Bu ne? Hellblood. Devam. Hadi. Güzel bir şeyler. Bak gold bar gördüm anlık orada. Aha on M daha geldi. Güzel. Şimdi gideyim tekrar bunları boşaltayım. Bir tur daha gelelim. Son otuz beş tane kaldı. Şimdi son otuz beşi de kıralım. Impact yine. Press Impact. Onu, onu basmam işte. Onu basmaya gerek yok. Şöyle kır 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 kır. Foverin attı. Hepsine tek tek bakacağız ne kadardır ne değildir. on M daha geldi güzel. Demek ki çöplerle beraber işte birkaç parça da sattım. yirmi iki M para oldu. Press Impact. Bye bye. Hadi bir on M daha. Üzme bizi. Deep Scar basarız. on M. Aman. Atma oğlum şunları işte ya. Hadi bir şey daha at. Aha bir Foverin daha. Mirage basılır. Kır kır kır. Onları satacağız. Son yedi. altı. Totemik basarız. Şöyle yapalım. Bir daha geldi gitti olmasın. Bunları zaten potçuya satıyorum. Birkaç coin ediyor. Şöyle kıralım. Olmadı. Raptor attı. Kıramayacağız. Bunu da gönderelim. Shell. Şimdi ben bir üstüm başımı toparlayayım. Bir kaydı açayım bakalım. Ne basacağız, nedir, ne değildir. Şu an gelenler ne kadar bir üstüne konuşalım. Evet, şimdi baktık. otuz altı M nakit yazdım buraya. İki tane favorin yirmi altı M, on üç M'miş tanesi. Hellblood da altı M'miş. Şunların hiçbirinin fiyatını yazmadım. Bunlar üç M, beş M. Şunlar iki M civarı ediyor. Böyle hesaplamayacağım çünkü. Şimdi bu parayla yetmezse bunları satıp bunun parasıyla gidip upgrade yapacağız.
E, bakalım ne çıkacak? En son karımıza bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi son durumu şöyle göstereyim. Şimdi bunların hepsi artı altı oldu. Şöylece artı altı. Şu da şu da, hatta şu ikisi de yok, şu artı beş, şu ikisi. Bunları da basacağım. Relog atmam lazım. Foverinleri kendim almışım gibi. Tanesini on iki M'den almışım gibi. Ba-, bankadaki yirmi dört M'e aldım. Foverinleri bankaya bıraktım. Şimdi şunlar için birkaç tane daha kağıt eksiğim var. O kağıtları da artık cebimizden karşılayacağız. Onları da tamamlayacağım. Relog atacağım, geleceğim. yediye deneyeceğiz. Ekstradan eklediğimiz parayı da sonradan hesaplar düşeriz. Kar mı ettik, zarar mı ettik oradan bakarız. Bu arada P M atıp destek olan Karizma ve Hard Force'a buradan çok selam olsun. P M'leri için çok teşekkür ediyorum. Şimdi relog atalım, gelelim. Evet, geldik dostlar şimdi. Ne kadar? iki, dört M'de dışarıdan ekstra para aldım. Şu an ne geçecek ne yanacak bilmiyoruz. Bu para şeyin parası değil. Bu yüz elli tanenin parası değil. Şimdi şunlara basalım sırayla. Şöyle aşağıya aşağıya kapatmaya gerek yok. yüz elli M'den bakalım geriye bize ne kadar para gelecek. Şu an gelen giden yok. Hep giden var. Şöyle basalım. Cayır cayır yanıyor. Böyle olmaz. Ha, bir tane geldi. Price'tan bakarız ne kadar ettiğine. Yok, gitmeye devam. Hadi. Tamam. Bakalım ne kadarımızı kurtarabileceğiz geri. Hadi lan. Hı. Şimdi silahlara geçtik. Gerçi önce, önce shell'leri bitirelim aynen şöyle. Araya bir deep scar karıştıralım. Bir ondan bir ondan basayım deep'ler bitene kadar. Böyle tık. Bu ne oğlum? Hiçbir şey geçmez mi ya? Yok. Ya upgrade'de gerçekten şanssızım ya. Ne bürosu nasıl bastım onu da bilmiyorum. Upgrade'den elimi baksana nereye attıysam kuruyor gidiyor anasını satayım. Şunu basalım. Pıt. Yok. Oğlum bu ne lan?
Baksana her şey gitti. Her şey. Şimdi şu Blade Axe'ı bir yakalım. Öyle dedim ya geçer. Bak şu yirmi iki M falan. yirmi iki yirmi üç M galiba. Şu geçsin bari. O da yandı. Bunlar da para etmiyor zaten. Lan şunları da sekize atarım ben. Mirage yedi. Bunlar sekiz yolcusu ya, ben söyleyeyim. Şartlar da gitti. Lan şu geçsin bari. Şurada kırk beş M para yok ya. Gerçekten bak. kırk beş M para yok burada. Ben bunları artı sekize atacağım. Dur hemen üç tane bus alıp geleyim. Vallahi aldım üç tane bus geldim. Yansınlar ya, ne olacaksa olsun gerçekten. Ya bunları satmaya uğraşacağıma değmez, öyle söyleyeyim. Şöyle basalım gitsinler. Belki geçer. Şöyle şunu da koy hemen hızlıca, beklemeye gerek yok. Bu da yandı. Mirage'i de koyalım. Bir tane preview var ama. Bari onu yapalım. Bir preview olsun. Onunla da vedalaşıyoruz. yüz yetmiş üç A P güzel. Bay bay diyoruz. Gitti. bir buçuk G B uçtu gitti. Hatta beş altı M'de öyle harcadık. on M'de yüz altmış M zarar. Neyse, sağlık olsun. Ya fragment gerçekten yok. Denenmez. Bir şey vermiyor zaten doğru düzgün. Öyleyse izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.